Rakibi kör edince kör oldu. Bizim takımı kör edince anladım.
He? Solunda.
Vallahi vurduk ya.
Orada.
Dikleyecek. Yarıya.
Vuracak.
Aa! Çekilişi yapıyoruz şu anda. Sırf çekilişi yapmak için yayın açtım. Mini bir yayın olacak. Bu yayın kaydını hemen videoya koyacağım. Şey olmasın diye. Senin hakkında soru işareti kalmasın diye. 4 tane çekeceğim için bunu da yaptık. Tamam. Tamam. Birden fazla yorumun hiçbir önemi yok. Tamam. 48 tane tekil yorum var. 48 kişi arasından yapacağız bu çekilişi. Start raffle and pick random winner. Start diyelim. Evet. Bunun kazananı 740 VP'nin kazananı oluyor. Seviliyorsun abi, inşallah bana çıkar VP çekilişi demiş. Ejder Kucuk Benli. Kendisinin bana 24 saat içinde dönmesi gerek. Katılım 48 kişi olduğu için üzülmesin kimse diye. Bir de 10'ar lira ByNoGame site bakiyesi çekilişi yapacağım. Ve her vuruşa 12 lira olan videodaki donate'i ayrıca önümüzdeki haftalarda çekiliş yapacağım. Her cumartesi günü çekilişe katılacaksınız. Her salı günü de ben o çekilişin kazananlarını belirleyeceğim. Salı cumayı da artık salı cumartesi video atacağız. Ya çok bir şey alınmıyor vallahi, keşke daha çok imkanım olsa daha büyük bir şeyler çekseydim ama üzerini tamamlayıp alabilirsiniz. İlk 10 liranın kazananı Kanser Arda Hunter. Bir de Edit Zek. Şimdi bu canlı yayını kapatacağım. Bunu Twitch'ten de izleyebilirsiniz. Bu arada Twitch'e de bekliyorum. Twitch yayın programını Instagram'dan paylaşacağım. Kazananların hepsinin dördünün de 24 saat içinde bana dönmesi gerek. Hemen birkaç tane yedek de çekelim de artık bakacağız. Var Hüseyin Er, The King. Mas çekiyoruz. Bana Discord sunucusundan ulaşın. Discord sunucusundan Hacı Gaver Hanibu'ya ya da Susamlı Leblebi'ye ulaşın. Çekilişi ben kazandım diye. SS'lerle bunu halledeceğiz bir şekilde artık. Geçenlerde ayakla Valorant oynadım diye bir video çekmiştim. Şimdi bunun ikincisini çekmeye karar verdim. Daha da geliştirmek istiyorum oradaki skorumu. Bir yeteneğim olduğunu fark ettim. Hatta ayağımla daha iyi oynuyorum sanki. Tamam, ben hazırım. Şimdi bir maç girelim. Hadi bakalım, başlıyoruz. Umarım seyir zevki yüksek bir maç olur. Ayakla oynanan maçın seyir zevki ne kadar yüksek olur bilmiyorum ama. Şöyle sadece ruh küresi alacağım.
Ha, yemedik oğlum, yemedik, sorun yok.
İkinci elden şey alacağım. Spectre almak istiyorum. Çünkü ayakla en iyi Spectre oynanır diye düşünüyorum.
Yok oğlum, yemedik yemedik.
Birden fazla düşman A'da. Dolduruyorum.
Ya pistol roundlar çok zor abi ya. Pistol roundlar çok zor. Vallahi bizimkiler ele aldı. Beyler elinize sağlık ya. Şimdi hemen Spectre'mizi çekelim. Spectre neredesin? Buradasın. Al bunu da al.
Gözlerini kapatalım.
O da orada. Reyna şurada.
Adam vurdu beni ya. Ya benim bir yere pusmam ve onların oraya gelmesi lazım özellikle, yoksa çok zor olacak ya. Bu adamlar da çok seviyor A oynamayı. Niye bu kadar çok A oynuyorlar anlamadım ama.
Dön oğlum dön, çok geç kaldım.
Ne görecekler? Buraya. Spike B'de.
Bak orada.
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah.
O Reis orayı patlattın kanka.
Burası.
Ulan Allah senin cezan ananı. <laughs> Oğlum FF verdiler. Bu ne? Böyle şey mi olur ya? Neyse seriden bir maç daha girelim. Demin bir maç girdik. Takım o kadar iyiydi ki direkt rakip FF verdi.
Fracture'da mıydı?
Fracture'da evet. Nasıl, siz rakip takım mıydınız?
Evet muhtemelen.
<laughs> Şimdi en azından beraber kaybederiz. Hiçbir şey almayacağım. Ruh küresi alayım yeter. Zaten çok bir şey fark etmiyor. Gerçi ya Frenzy alabilirim ya. Vallahi Frenzy alacağım. En azından taramalıyla belki şurada bir yerde pusturup pusturtup.
Anladın mı? Su borcu. Anladın mı?
Ya denedim ya, denedim, en azından denedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, nasıl vuramam ya? Çıldıracağım, 40 vurdum adama.
Bu ne?
Ki ben.
Can var mı şey?
<laughs> Ağlayacağım, çıldıracağım. Oğlum ne kadar zor ayakla oynamak.
Allah Allah.
Adam şurada can alıyordu. Bak işte şu mouse'un şu yumuşaklığı var ya, beni deli edecek bu oyun galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Dönemiyorum, dönemiyorum. <laughs> Ağlayacağım. Çıldıracağım oğlum, çıldıracağım.
Ben güçten
Dönmüyor, dönmüyor. Ayak dönmüyor. Ya yeter be kardeşim, yeter. Her el be ya, her el be ya.
Çekilin yolumdan. Spike yerleştirildi.
Adam kendine.
Ayak
Lan oğlum vurma vurma oğlum.
İzmit'te.
bulacak.
Ben 0 killim de bizde 0 kill olan başkaları da var. Onlar da mı ayağıyla oynuyor acaba? Oğlum yeter artık ya, niye herkes ayağıyla oynuyor? O buraya gelen var.
Reyna sen ne yapıyorsun abi ya?
Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Oğlum çıldıracağım. Challenge iptal. Sonra çekeriz.
Tabanca.
Bakalım belki de böyle kazanırız. Video content'i bu olur ama bakacağız artık, deneyeceğiz şansımızı.
Savunucular kazandı.
Instalok Reyna aldım ama başka hero oynamayı bilmiyorum ya. Özür dilerim, umarım kızmazsınız. İyi peki o zaman.
Aga biz de y*** gibi oynuyoruz yani, sıkıntı yok.
Oha, o kadar iyi oynuyor musun kanka? Evet, sorun challenge'da değilmiş, sorun bizdeymiş yani. O yüzden challenge'a geri döndük. Challenge iptal değil. Rakibi kör edince kör oldu. Bizim takımı kör edince ananı
He?
Niye kimse gülmedi esprime? Kanka hani Sky kör oldu diyor ya. Takımı kör edince de ananı diyor, anladın mı?
Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
Biri nerede? Biri Nokia 33 onun mobil verisinden mi bağlanıyor?
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Kaçtı?
Amına koyayım 30 oldu 7 o.
Merhabalar. Ya, aa! Ya yeter be! Abi pik benim neyime? Şimdi piklememem lazım.
Ya oğlum girseniz içiyor ya. Solunda.
Vallahi vurduk ya. Allah sağda.
Spike A'da düştü.
Allah aşkına bunaldım ama ha.
Oğlum kurtu vuruşuma bak, kurtu vuruşuma bak. Oh, asist aldık be. En azından asist aldık oğlum, o da bir şey.
Onu kim çaldı benden? Hakkı.
Hakkı kus park, Hakkı kus park.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Kızlar, kızlar beni dinleyin. A oynayın, A oynayın, tamam bak ses verin. Bunlar hemen açılıyor. Ben açılanı vuracağım.
Ayakta kalan son. Titriyecekler.
Reyna da gelecek oradan Oğuzhan.
Sıkışa bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğuzhan geleceği görebiliyor musun?
Yüzleri kızarsın.
Emre gel, aynı anda atacağız.
Orada. Öldü.
Üste var, üste var. Vay be, vay be, biliyor burada oldum ya. Piç.
Arkana jet var, evet.
Bir iki round elimle oynayacağım, tamam mı?
Arkada kalma.
Sonra şey olunca savunmaya geçince yine ayağımla oynayacağım.
Arkala amına koyayım onu.
Arkamızdan geliyor olabilir. Birisi arkaya baksın.
Ayakta
Hakkı girdi, Hakkı girdi, arkaya girdi, Hakkı girdi içeri, site'e girdi. İçeride mi? Evet.
Burada orada site'da fake site'da.
Bir düşman kaldı.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun lan sen?
Spike A'da düştü.
Bela sal, Bela sal, bela sal, bela
Lan can çekemedim ya. Sal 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 sal. Oğlum adam düştü. <laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum adam düşerek öldü diyorum sana. Düşerek düşerek.
O öldürmedi. Düştü, aşağı atladı, öldü.
Lan canını niye azaltıyorsun?
Beyler buna dolu yardım.
148
Ya Hakkı koruman lazım beni ya.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Solundan gelecek o da.
Bakın tam arka, tam arka.
Soldan.
Bir de. Bence buraya girmeyecekler. Giriyorlar mı?
Yardım edin.
Amına kodumun köpeği. Beyler köpek yedim ben ya.
Spike yerleştirildi.
Bu ayağımın haline bak. Ananı s**eyim. <laughs> Alacağım.
Oğuzhan çay kahve ister misin?
Geliyor.
Ya. Çöz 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 çöz.
Ya kör gözüne sıçayım senin ya.
Hadi hadi.
Dikleyecek.
İmha olsana.
Yarıya. Aa! <laughs> Oha! <laughs> Oha oğlum inanılmaz.
Şöyle bakacağım diye öldüm ya. Anasını
Sağında sağında sağında.
Dedim orada kal.
Kör oldum.
Ya s*** ya.
Yat yat.
Eğer kaybetsek de çok üzülmezsiniz değil mi? Derecesiz zaten. 91 vurdum sadece. Abi bence challenge bu kadar ya. Yani bilmiyorum sonuna kadar oynasam mı ama bu çocukların emeğini çöp etmeyelim oğlum ya.
Hızlı oynaman lazım.
Uzatma elimle oynayayım. Yine kazanamayacağız muhtemelen ama.
İki kişi. İki kişi burada.
Pushlamayın, pushlamayın onlar gelecek.
Açayım mı?
Beyler abi yani rezil oynadım ya. Yani olmuyor. Ayağımla oynamıyorum. Yine kötü oynuyorum. Boşuna şu anda çalışmıyoruz yani. Yeni bir antrenman programına başladım. Bununla ilgili ilk videoyu da salı günü göreceksiniz. Artık bu videoda böyle olsun.